Spor dünyasında yirminci yüzyılın en büyüğü olarak anılan efsanevi boksör Muhammed Ali'nin ölümü dünya gündeminde ilk sırada yer aldı. Ünlü boksörün ölümü hayranlarını yasa boğarken dünya liderlerinden de mesajlar yağdı. Barack Obama mesajında Muhammed Ali'nin dünyayı sarsan büyük bir sporcu olduğunu söyledi. Efsanevi boksörün doğum yeri olan Louisville'de ayrı bir hüzün var. Muhammed Ali bu kentin en çok sevilen ismiydi. Boksörün sözcüsü Bob Connell şunları söyledi.
Muhammad's extraordinary boxing career only encompassed half of his life.
Muhammed Ali'nin sıra dışı boks kariyeri hayatının sadece bir yarısıydı.
The other half
Diğer yarısında hep barış mesajını yayma ve dünya halkları ile birleşme çabaları vardı.
inclusion in the world. Following his wishes, funeral will reflect those principles and be a celebration to everyone.
Vasiyeti üzerine cenaze töreni de bu değerleri yansıtacak. Memleketi Louisville'de Muhammed Ali Müzesi önünde küçük bir anıt merkezi oluşturuldu. Müze, Muhammed Ali'nin hayatı boyunca vurguladığı saygı, güven, samimiyet ve adanmışlık değerlerini yansıtıyor.
He opposed the Vietnam War.
Amerika'nın eski başkanlarından Bill Clinton ise Muhammed Ali'yi bir dünya vatandaşı olarak tanımladı.
He made decisions and he lived with the consequences of them.
Muhammed Ali, Vietnam Savaşı'na karşı çıktı, bir karar verdi ve bu kararın sonuçlarına katlandı.
And he never stopped being an American, even when he became a citizen of the world and inspired people all over the world.
Bir dünya vatandaşı olduğunda bile hiçbir zaman Amerikalı olmayı ihmal etmedi. Muhammed Ali'nin Cuma günü yapılacak cenaze törenine Bill Clinton'ın yanı sıra çok sayıda ünlü ismin katılması bekleniyor. Bu arada yasta olan Louisville kentinde bayraklar yarıya indirildi.